Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle davalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım keyifli bir yayın olur. Şimdiden iyi seyirler. Direkt günümü bitiriyorum. Yasa teklifi kabul edildi. Akıl sağlığı yerinde olmayan suçlular ceza almak yerine tedaviye gönderilecek. Önce şu kutumuzu bir açalım. Ee, yes. Ne varmış burada? Şahsın zarar verdiği banklar. Şahsın üzerinde çıkan kesici aletler. <clears throat> Maşallah abim sen de. Bakalım. Howard. Akıl sağlığı testi pozitif. İşte biz bunu aşamamıştık zaten. Şimdi bu akıl sağlığının bozuk olduğu anlamına mı geliyor? Bilinçli olarak kamu malına zarar vermek. Olay, Trentor Belediyesi'ne ait bankları kullanan vatandaşlar vasıtasıyla fark edilmiş ve gelen şikayetler üzerine olayla ilgili soruşturma başlatılmıştır. Kamera kayıtları detaylı bir şekilde incelenmiş ve olayın muhatabının Howard Roas adlı şahıs olduğu saptanmıştır. yirmi beş yaşındasın. Sabıka kaydın yok. Açıklamalar. Çözüm olarak Trentor Belediye binasının önüne yeni bir bank konulmuş ve bekleyişe geçilmiştir. Howard adlı şahıs öğle saatlerinde banka oturmuş ve cebinden kesici bir alet çıkartmıştır. Bu sırada ekiplerce gözaltına alınmıştır. Bu adam heh, açıklaması nerede diyecektim. Öncelikle bunu yapmanın bir suç olduğunu bilmiyordum. Siktir oradan. Bunu yapmamın sebebi istemeden kötü bir alışkanlık edinmiş olmam ve bunun bir bağımlılığa dönüşmesidir. Bunu artık kontrol edemiyorum fakat dediğim gibi bunu yapmanın suç teşkil ettiğini de bilmiyordum. Bence e, çıkan bu haberden sonra direkt böyle birinin gelmesi e, bunun akıl sağlığı problemi olduğunu anlatıyor olabilir. Bir soralım bakalım. Yaptığının bir suç teşkil ettiğini bilmediğini varsayalım. Peki bu bankları ve oturakları kullananların vatandaşlar olduğunu da mı bilmiyordun? Tabii ki biliyorum Sayın Yargıç. Fakat bunu yaparken olayın o kısmını düşünmüyordum. Bunu yaptığın için pişman mısın? <laughs> Kesinlikle pişmanım ve bundan sonra kamu huzuru için elimden gelenin en iyisini yapacağıma söz veriyorum. Hmm. Kamu davası suçları. Kamu malın... Heh, aynen direkt burası zaten. Bilinçli olarak kamu malına zarar vermek. Cezası on iki ay kamu hizmeti diyor. Senin bir sabıkan var mıydı? Yok. Direkt cezanı veriyorum abicim senin. on iki ay kamu hizmeti yapman lazım. Aynen öyle. Temiz. Devam.
Yargıç vicdanımızı rahatlattı. Dava güzel bitti. Kararı destekliyoruz. Ne oluyoruz? Abi, ne olduk şimdi? Selamlar sevgili ailem. Lafı çok uzatmadan diğer günüme geçiyorum. Bugün de sizin herhangi bir isteğiniz yok anlaşılan. Oo. Müzik şirketi. Bu da müzik şirketi. Tranx isimli müzik prodüksiyon şirketi The Wall isimli müzik prodüksiyon şirketinin kendilerine ait olan bir parçanın altyapısını kullandığını ve telif haklarını ihlal ettiğini iddia etmesi. Davalı The Wall Müzik Prodüksiyon Şirketi, davacı Tranx. Bu davada bir adet dijital delil bulunmaktadır. Tranx Müzik Şirketi geçtiğimiz haftalarda yeni bir parça yayınlamıştır. Parça yayınlandıktan üç gün sonrasında ise The Wall isimli müzik şirketi de kendine ait bir parça yayınlamıştır. Bunun üzerine Tranx isimli müzik şirketi parçanın altyapısını delil göstererek telif haklarını ihlal ettiğini ve bunun için tazminat ödemesini savunmuş. Okey. Tranx Müzik Şirketi'nin avukatı demiş ki, yayınladığımız parça için çok fazla zaman harcadık ve sonunda parçayı bitirdiğimiz için çok mutluyduk. Fakat birkaç gün sonra The Wall isimli müzik şirketinin yayınladığı parçada bizim kullandığımız altyapının birebir aynısının kullanıldığını fark ettik. Buradaki sorunumuz bunu yapmaları değil, bunu izinsiz bir şekilde yapmalarıdır. Karşılarını almayı umuyoruz falan demiş. The Wall Müzik şirketinin avukatı da diyor ki, parçamız tamamen özgün bir altyapıyla ve ses mühendislerimizin uzun uğraşları sonucu oluşturuldu. Bu tarz bir suçlama kabul edilemez. Altyapı benziyor diye telif ihlalinin söz konusu olduğunu düşünmüyoruz falan demiş. Şimdi dijital delilimiz vardı. Tranx'in parçası. Tamam. Ama bayağı çalmışlar yani. Birebir aynısı bence. Ben öyle düşünüyorum. Aa bir dakika. Niye konuşamıyoruz? Aa direkt ceza veriyoruz. Sen direkt tazminatı veriyorsun. Cezasını veriyorum şu anda. The Wall Müzik Prodüksiyon Şirketi'nin suçlu bulunması ve tazminat ödemesi. Bunun suçsuz bulunması herhangi tazminat ödememesine. Hayır, tazminat ödeyecek, çalmış ya. Birebir aynısıydı çünkü. Eyvah, zarf geldi. Davalarda verdiğin kararlar neticesinde maaşına zam yapma kararı aldık. Bu hafta sekiz yüz dolar kazanacaksın. Yaşasın. Şimdi birinin isteği olabilir işte.
Bakalım. Oğlumuzun sesi soluğu çıkmıyor ya. Oh, en sevdiğim kısım baba. Banka kısmı. Paramı çekeceğim temizinden, cepte iki yüz lira vardı zaten. Koy üstünü de. Üstünü de koy. Bir üç yüz lira daha gelmesi lazım. Aynen temiz. Ya ben müneccim miyim ya? Oğlun kıyafetlerinin eskidiğini söylüyor. Yeni kıyafet için üç yüz dolar istiyor. Kabul ediyor musun? Ediyorum amına koyayım. Al. İkiniz de ne zaman bankaya gidip dönsen benden para istiyorsunuz zaten. Neyse ki cebimde iki yüz lira daha var. Ama hanım büyük patlatacak gibi geliyor da. Bilemedim ya. Şimdi hemen harcamayalım. Yine bir günü bitirelim biz. Uh. Ne oluyoruz? Bunun ismi gözükmüyor. Okey. Bakalım hemen. Dava konusu. Joel Muller'ın Sisoni şirketine karşı kızının intiharına sebebi ne alakalan hastane raporu, hasta Ellie Muller, majör depresyon. Açıklamalar. Joel Muller, on beş yaşındaki kızı Ellie'nin Sisoni şirketine ait Last of Me iki adlı video oyununu oynadıktan bir süre sonra majör depresyon hastalığına yakalandığını ve bu sebeple intihar ettiğini iddia etmiştir. Kızının intiharının sorumlusu olarak Sisoni şirketini gören Joel Muller, yaşadığı acının maddi ve manevi karşılığı olarak tazminat talep etmektedir. Ayrıca davacı Joel oyunun satıştan kaldırılmasını da talep ediyor. Davada Sony şirketini temsil eden şirketin avukatlarından biri de yer almaktaymış. Baba diyor ki, kızım bu oyunu oynadıktan sonra odasına kapandı. Bizimle hiç konuşmuyordu. Neredeyse hiç yemek yemiyor ve uyumuyordu. Normalde asla yapmayacağı davranışları sergiliyordu. Biz de bunun üzerine kızımı hastaneye götürdük ve ona majör depresyon tanısı koydular. Yaklaşık iki hafta sonra kızımı annesi işten eve geldiğinde yatağının üzerinde bir kutu antidepresanı içmiş şekilde baygın halde buldu. Hastaneye götürdüğümüzde iş işten çoktan geçmişti diyor. Avukat da diyor ki şirketimiz bu tür karalama kampanyalarını asla kabul etmemektedir. Oyunumuz çıkmadan önce yasal yaş sınırımızı on sekiz olarak belirlemiştik. Burada Sayın Muller'ın kızı Ellie'nin bu sınırı karşılamadığını görüyoruz. Bu durumda kusurlu olan tamamen ailenin kendisidir diyor. Bak şimdi kız on beş yaşındaydı zaten. Şimdi burada konuşabiliyor muyuz? Önemli olan bu diyecektim. Sayın Muller, kızınız oyunun yasal yaş sınırını karşılamıyor. Bu konuda hatalı olduğunuzu düşünüyor musunuz? Ben düşünüyorum bu arada. Yani bu şirket artı on sekiz yaş ibaresi koyup uyarısını verdiyse ama kız on beş yaşında bu oyuna erişip oynayabiliyorsa eğer burada aile hatalı. Şirketin bir hatası yok ki.
Sayın Yargıç, kızım daha önce serinin ilk oyununu arkadaşlarından ödünç alıp oynamıştı. Oyunun ikincisi çıktığında benden oyunu satın almamı çok istedi. Adeta yalvardı. Tamam da benim kızım da atıyorum bir oyunu oynamak istese oyunun içeriğine bakarım. Ne olduğuna bakarım. Yaş sınırı var mı diye bakarım. Bu oyun ne anlatıyor? Bu oyun onun psikolojisini etkiler mi? Çocuk ya hani. Sen çocuğun yalvardı diye her şeyi yaparsan sonucuna da katlanırsın. Ben de bir baba olarak kızımı kıramadım. Benim yaşadığım acıları başka insanların da yaşamaması için oyunun kaldırılması şart. Sayın Burke, bu konudaki savunmanız nedir? Sayın Yargıç, oyunumuz dünya çapında çok fazla satış rakamına ulaştı ve daha önce böyle bir olaya hiç denk gelmedik. Bu olayın yaşanma sebebi ailenin bilinçsizce davranmasıdır. Kesinlikle katılıyorum. Üstelik kızımızın yakalanmış olduğu bu hastalığa sebep olanın bizim oyunumuz olduğu konusunda hiçbir delil yoktur. Ailevi problemlerini örtbas etmek için bizi kullandıklarını düşünüyoruz. Ailevi mailevi ben bilemem. Burada ailenin sorumsuzluğu mevcut tamamıyla. Yani sen kalkıp da benim kızım ne oynuyor, benden ne istemiş, ben bunu ona neden alıyorum, oyun ne anlatıyor diye bakmazsan yapacak bir şey yok. Karar veriyorum. Aileye tazminat verilmesine ve oyunun sat- hayır. Aileye herhangi bir tazminat ödenmemesi, oyunun satışı hayır. Ailenin tazminat isteğinin reddedilmesine ve oyunun satışta kalmasına karar veriyorum. Selamlar. Direkt burayı geçiyorum. Eyvah. Kartele büyük operasyon. Sicilya kartelinin elemanları sınırdan uyuşturucu kaçırırken yakalandı. Uh, cartel davası aldık herhalde. Sen burayasın. Sen burayasın. Sen şöyle, bu böyle. Yo, bir dakika, yanlış yaptım. İptal. İptal. Sen böyle, sen böyle. Üçüncüsü böyle. Buraya en alttaki geliyor. Bu en alta, bu karşıya. Deliller. Operasyon sonrasında ele geçirilenler. sekiz kilo lizerjik asit dietilamidi. Tekte okudum. dokuz litre gamma hidroksibütrat. Ve iki adet hafif makinalı tüfek. Abisi. Hiç şaşırmadım nedense. Jeremy ve Mike. Neymiş? Uyuşturucu madde ticareti, organize suç örgütü faaliyetlerinde yer almak. Jeremy ve Mike adlı şahısların bulunduğu kamyonet polis çevirmesinde durdurulmuştur. Yapılan aramalar sonucunda Jeremy ve Mike adlı şahısların kullandıkları araçta çok sayıda uyuşturucu madde ve silahlar ele geçirilmiştir. Evet, gördüm. Bu arada <clears throat> İkisinin de sabıka kaydı var. İkisinin de akıl sağlığı normal. Yapılan kimlik kontrolü ve araştırma sonucunda Jeremy ve Mike adlı şahısların Cecilia karteli üyesi oldukları anlaşılmıştır. Jeremy demiş ki, bu abimiz, uyuşturucu madde taşıdığımızı inkar etmiyorum. Yüzsüz. Sınırdan geçirmek bizim görevimizdi. Fakat bu görev sırasında kartelimiz ile işbirliği içerisinde olan mafya anlaşılıyor ki bizi satmış. Eğer biz hapse gireceksek onların da kimliklerini teker teker açıklarız. İşime gelir. Önceden yaptığımız, Mike diyor bunda, teslimatlarımıza göre en az beş katı büyüklükte bir teslimattı. Getirisi kadar riski de büyüktü. Fakat kartelimiz ile anlaşan mafya yöneticileri bize riski ortadan kaldıracaklarını, polis ile işbirliği içerisinde olduklarını ve sevkiyatın başarılı olacağını söylediler. Tek istedikleri bu sevkiyatlardan gerekli miktarda pay almaktı. Ama şimdi anlıyorum ki bizim arkadam-, bizim arkamızdan iş çeviriyorlarmış. Zarf var. Jeremy ve Mike adlı şahısları serbest bırakman için sana beş yüz dolar teklif ediyoruz. Bu para senin işini kolaylaştıracak ve vereceğin karardan etkilenmemeni sağlayacağız. Hayda. <laughs> Hayda. Az önceye kadar hapse giriyordunuz ama şu an bilemiyorum yani. Neyse ben size genel sorularımı sorayım. Eğer işbirliği yapıp tüm kartel üyelerini açıklarsanız en az cezayı almanız için elimden geleni yaparım. Bu konuda işbirliği yapacak mısınız? Hayır, hiç sanmıyorum. Mafyanın bu işte sizi yaktığını söylüyorsunuz fakat elinizde onların da bu işin içerisinde olduğuna dair bir kanıt var mı? Hayır, şu anda sunabileceğim bir kanıt yok ama yakın zamanda kartelimiz bu işi çözecektir. Eğer mahkemede mafya üyelerinden size kazık attığını düşündüğünüz isimleri sayarsanız sizden hemen sonra onları da cezalandıracağımdan emin olabilirsiniz. Bu işte birbirimize yardımcı olacak mıyız? Sizin yargınıza ve yardımınıza güvenimiz yok. Kimseye ihtiyacımız yok. Kartelimiz bu iş. O zaman niye bana burada biz bunları size söyleriz falan diyordunuz? Nerede o? Eğer biz hapse gireceksek onların da kimliklerini teker teker açıklarız falan diyorsunuz. Yani niye şimdi bana söylemiyorsunuz? Hmm. Öncelikle güzel kardeşim, bu zarfı geri alıyorsunuz, tamam mı? Burada beş yüz dolara ben karakterimden ödün vermem. Gelirim burada iki üç dava daha görür, haftalığımı alır, siktir olur giderim, tiplere bak. Ben sizi salarsam asıl benim başım belaya girer zaten. Bundan kaynaklı olarak <clears throat> size uyuşturucu madde ticareti, organize suç örgütü faaliyetlerinde yer almak. Heh, on altı ağırlaştırılmışı yirmi dört yıl hapis. İkisine bir kafadan yirmi dört yılımız var. Onun dışında e, buradan da yirmi dört yıl hapis. Toplamda kırk sekiz yıl hapis cezası ve para cezamız da var bu arada. yedi yüz elli bin dolar. Yani kişi başı kırk sekiz yıl artı Bir dakika. Kafam karıştı. yedi yüz elli bin dolar. Tamam. Gel bakalım. Suçlusun. kırk sekiz yıl. Aa, aynı anda iki tane ceza verebiliyormuşuz. Onayla. Sıra sende. Sen de paşa paşa aynı ceza onayladım. Bu kadar temiz. Ailemizin bayağıdır sesi çıkmıyor yine. Şu kedi oyuncağı ne kadardı ya? Ona buradan bakamıyoruz değil mi? Ona bir bakacağım ben. Günü bitirelim şimdi bakayım. Merak ettim. Mailimiz yok. elli liraymış lan. Aldım. Ablam hoş geldin. Ya bundan nefret ediyorum ama ben ya. Bir. Bir. Şu mu? Bir, iki. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Amına koyayım. Dekont iki yüz lira. Gönderen Deniz, alıcı Sofya. Banana Bank. Deniz'in gönderdiği paraya ait dekont. <clears throat> Deniz ile Sofya arasında geçen telefon diyaloğu kaydı. Deniz merhaba, Sofya merhaba. Deniz, ücretiniz nedir? Abo. Sofya, saatlik iki yüz dolar, gecelik beş yüz. Saatlik mi istiyorsunuz yoksa gecelik mi? Saatlik olsun lütfen. Ödemeyi ne şekilde yapacağım? Size bir banka hesabı göndereceğim. Ücreti oraya yatırabilirsiniz. Peki ücreti yatırdıktan sonra size dönüş yapacağım. Görüşürüz, görüşürüz. Saatlik demiş. Saatliği de bu ablamızın iki yüz liraymış anladığım kadarıyla. Ee, dolandırıcılık. Oh. Geçtiğimiz günlerde Deniz adlı şahıs hayat kadını olduğunu düşündüğü Sofya ile para karşılığında anlaşarak cinsel ilişkiye girmek istemiştir. Telefon konuşmalarında Sofya belli bir miktar para talep etmiş ve Deniz'in bu para hesabına yatırmasını istemiştir.
Parayı hesaba yatıran Deniz adlı şahıs, parayı yatırdıktan sonra hiçbir şekilde geri dönüş alamamıştır. Sonrasında ise durumu ekiplere bildirmiş ve Sofya adlı kişiden şikayetçi olmuştur. Çok geçmeden Sofya isimli şahıs ikamet ettiği adreste yakalanarak gözaltına alınmıştır. Ya suçlusun abi zaten. Deniz diyor ki, parayı yatıran kişi, yaklaşık iki buçuk sene önce kız arkadaşımdan ayrıldım. Bu süre içerisinde hiç kimseye cinsel bir münasebetim olmadı. Bu durum psikolojik olarak beni çok etkiledi. Ve ben de sağlığım için internette bir uygulamadan bulduğum bir hayat kadınıyla ilişkiye girebileceğimi düşündüm. Belirtilen numarayı aradım. Sonrasında bana bir banka hesabı gönderildi ve telefonda belirtilen iki yüz dolar parayı gönderdiği banka hesabına yatırdım, dekontu da gönderdim. Buraya kadar haklısın abi. Sonrasında benim telefon numaramı engellediklerini fark ettim. Epey bir süre ulaşmayı denedim ama ulaşamadım. Ödemiş olduğum miktar çok mühim değil. Fakat bu kişilerin insanları aptal yerine koymasını kaldıramam. Bu yüzden de dava açma kararı aldım. Ablamız da diyor ki, öncelikle ben bir hayat kadını değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Geçtiğimiz günlerde telefonum çaldı. Tanımadığım birisi bana ücretimin ne kadar olduğunu sordu. Başta anlam veremedim fakat sonrasında benimle dalga geçildiğini düşünerek saatimin iki yüz dolar olduğunu söyledim. Ödemeyi ne şekilde gerçekleştirebileceğini sordu. Ben de kendisine banka hesabımı gönderdim. Sonra baktım ki hesabıma para geçmiş. Olayın ciddi ve yanlış anlaşılma olduğunu görünce numarayı engelledim. Anlam veremediğim bir şekilde telefon numaramın internette cinsel içerikli sitelerde dolaşıyor olduğunu fark ettim. Yakın zamanda numaramı değiştirdim. Senin akıl sağlığında bir problem yok. Sabıka kaydın da yok. Hmm. Sana sorular soracağım. Telefonunu arayan kişiye neden hayat kadını olmadığını söylemedin? Dediğim gibi olayın başında benimle dalga geçtiğini düşünüyordum. Olayın ciddi olduğunu anladıktan sonra neden parayı geri göndermedin? Göndermeyi denedim. Bana gönderilen dekonttaki hesap numarası üzerinden göndermeyi denedim ve beklediğim gibi olmadı. Sonrasında bir şekilde gönderirim diye düşündüm ve unutmuşum. Yani. Burada herhangi bir şeyimiz var mı? Yok. Dur, mail var mı? Maile bakalım. Mail de yok. Güzel ablacığım benim. Sen adamı kandırırsın ama beni kandıramazsın. Adama göndermeyi denedim diyorsun. Bak burada senin göndermeye çalıştığın, red yediğin, paranın geri yattığına dair herhangi bir dekont yok. Adamın dalga geçtiğini düşünürken neden o zaman? Bak şimdi. Ücretiniz nedir sorusuna direkt saatlik gecelik diye cevap vermişsin amına koyayım. Şimdi biri beni arasa ücretiniz nedir dese benim aklıma saatlik gecelik gelmez. Ne diyorsun sen derim yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden sen herkesi keklersin ama adaleti kekleyemezsin kardeş. O yüzden dolandırıcılık. dört yıl hapis. Hadi bakalım. Suçlusun. Hapisin var dört yıl. Okey.
Oh. Ablamızın abileri geldi herhalde. Aha! Davalarda verdiğim kararlar nedeniyle maaşıma zam yapmışlar. dokuz yüz dolar. Tamam. Süper. Süper. Şimdi bankaya gideceğiz. Sonra da hanımın derdi çıkacak değil mi? yüzde yüz öyle olacak bu arada. Para çek. Hayret, kimsenin bir isteği yok mu? Ya bak kedi oyuncağı gelmiş buraya. <gasps> Kedi oyuncağı gelmiş buraya. Çok tatlı. Oynasana, tırmansana birazcık buralara. Neyse. Aslında bir dışarı mı çıksak? Akıl sağlığımız yüzde yüz bu arada. Çıkmaya gerek yok. Boş ver, siktir et. Günü bitir. Beşinci hafta dava bir. Merhaba abi. Bu davada bir adet dijital delil bulunmaktadır. Önce delilimize bakalım. Neymiş? Yüz tespiti yapıldı. Ahmet El Emin. Kaçak göçmen taşıyan aracın trafik kamera görüntüsü. Okey. Sabıka kaydı yok. Akıl sağlığı testi normal. İnsan kaçakçılığı yapıyormuş bu adam. Gece geç saatlerde Kirus şehrinin sınırında ekiplerin denetleme yaptığı esnada Ahmet El Emin adlı şahıs dur ihtarına uymamış ve polis çevirmesini atlama, atlatmaya çalışmıştır. Ekipler polis çevirmesinden hızla kaçan Ahmet adlı şahsın kullandığı aracın peşine takılmıştır. Uzun süren kovalamaca sonucunda bir petrol istasyonuna girip araçtan ayrılarak yaya olarak kaçmaya çalışan şahıs, bir sen zekisin amına koyayım. Bir süre sonra ekiplerce yakalanarak gözaltına alınmıştır. Şahsın aracında çok sayıda yabancı uyruklu kişiler tespit edilmiştir. Adam diyor ki bu işi yapmamın tehlikeli ve yasak olduğunun farkındayım. Fakat çok uzun süredir işsiz ve beş parasızdım. Bu yüzden yapmak zorunda kaldım. Bu iş ve süreci benim için çok zordu. Ve fazla gergin olduğum için polis ekiplerini görünce panikleyip kaçmaya çalıştım. Her şey aileme biraz olsun para kazanabileceğimi göstermek içindi. Suçumun farkındayım, kabul ediyorum ve çok üzgünüm. Umurumda değil bu arada. Her türlü cezanı alacaksın abicim. Elini ayağını tutuyorsa siktir git başka bir iş yap. İfadende paran olmadığı için ve ailene karşı mahcup duruma düştüğün için bu işi yaptığını söylemişsin. Ailenin bu işi yaptığından haberi var mıydı? Hayır sayın yargıç. Bu işi uzun süredir yapmıyorum. Acil paraya ihtiyacım vardı ve ben de hızlı para getiren bir iş olduğu için bunu yapmak istedim. Neden düzenli bir işe girip çalışmak istemedin veya çalışmadın? Aynen öyle. Denedim. Fakat çalıştığım işlerin şartları çok zordu ve tecrübesiz olduğum için işverenler genelde beni işe almıyordu. Ben de aileme kendimi kanıtlamak zorunda hissettim. Abicim en kötü ihtimalle bir inşaata git usta olarak çalış yani hani. Git çimento falan taşı insan kaçıracağına. Peki bu işi sana kim teklif etti? Bir arkadaşımdan bu tarz işlerin yapılabildiğini ve hızlı para getirdiğini duymuştum. Sonrasında kendim araştırarak birkaç kişiye ulaştım ve kendimi bir anda arabayla göçmen taşırken buldum.
Abicim. Hiç bana böyle çok üzgünüm, pişmanım, bilmem ne palavraları atma. Sen suçlusun insan kaçakçılığından. Kaçakçılık. Uyuştur, insan kaçakçılığı. sekiz yıl hapsin var. Sabıka kaydın var mıydı? Yoktu değil mi? Yok. Okey. sekiz yıl hapis cezası. Suçlusun, hapis sekiz yıl. Hiç affımız yok maalesef. <clears throat> Ye yo. Dım dım dım. Cepte para olması ne kadar güzel bir his ya. Şurası böyle geliyor. beş yüz elli dolarım var. Çok iyi. Çok mutlu oluyorum böyle olunca. <laughs> Evet. Bugünlük burada bırakalım. Zaten ailemizin de bir isteği yok. Davalara bir sonraki partta devam edelim. Umarım doğru kararlar vererek ilerliyoruzdur. Ve suikast barımız yüzde yüz olmadan da bu oyunu bitirebiliriz diye düşünüyorum ben. Bir sonraki parta geçmeden önce umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki partta görüşmek üzere, hoşça kalın.